Merhaba arkadaşlar. Bugün e, orada babamın ekstra hediyesi puzzle aldık. Şimdi bunu oynayacağız. Açayım. Böyle Furby gördüğünüz gibi.
Huri Melinay Furby'yi de çok seviyor değil mi? Furby oyuncağı da var. Arkada bize bakıyor.
Arkada evet uyuyor. Uyuyor.
Yorulmuş uyuyor.
Hı-hı. Bir dahakine onun kanalında çekeriz. Arkadaşlar döktük. Şimdi görüşürüz. Bay bay.
Oynamayalım mı?
Oynama videosunu şimdi çekelim. Yani yastığı şunu da ya.
Tamam, ben elimle tutarım. Hadi böyle oynayalım. Hadi gel. Hadi bakalım kim kazanacak.
Hayır baba. Beni destekliyorsanız, eh, beni destekliyorsanız hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar. Kim desteklediğinizi yorumlara yazın.
Bir, iki, üç, başla.
Başla.
Şurada yandan başka yeri mi var bunun? Allah Allah, bu sonra gelecek herhalde. Babam bile buldu. Babam bile buldu ya. Ben bulamadım. İşte buldum, ne olmuş? Olmadı. Uf. Öyle değil ki baba. Bu sonra, bu sonra.
Tamam ama onu tam buldun, onu dağıtma. İkisi, o ikisi birleşikti. Niye dağıttın?
Baba değil ki. Babam bile buldu. Baba oranın değil.
Buranın.
Yo, oranın değil.
Tamam sen hadi bul bakalım, devam et.
Şuranın. O, o şuranın bak. Şöyle. Bunun önce şöyle. Ay bu değil.
Babacığım şeylerin üstüne oturuyorsun.
Şurası. Şurası. Ve şurada çoktan buldum bile. Ya. O zaman niye iki tane göz yapıyorsunuz?
Oran değilmiş ama çıkar.
Ya ben hiç bulamadım ya. Böyle. O borunun da gördüm. Değil. İşte. Çok, çoktan buldum çoktan. Ama burası da al kardeşim ya. Allah Allah. Tamam da siz şöyle koymuyorsunuz. E buldum işte. Buldum ne olmuş buldum. Ama ters koyuyorsun ya. Orada şimdi ters miydi o? Uf. Zaten gözümü mahvettiniz, bitti. Bitti böyle. Allah'ım yarabbim ya. Siz de hiçbir şey anlamıyorsunuz. İşte şu şurada. Şurada. Şurada şuraya gelecek. Şurada kalacak. Başka neyi var ki zaten? Şuradan gelecek. Şuradaki Allah'ım yapamıyor ya.
Evet arkadaşlar, yapamadık. Biz bunu biraz uğraşalım. Sonra tekrar video çekeriz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.